On dördüncü Söz'ün Hâtimesi. Gafil kafaya bir tokmak ve bir dersi ibrettir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayâtud dünya illa metâ'ul gurur. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim! Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür uçamıyor, başını kuma sokuyor, ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda. Avcı görür, yalnız o gözünü kum içinde kapamış görmez. Ey nefis! Şu temsile bak gör, nasıl dünyaya hasr-ı nazar, aziz bir lezzeti elin bir eleme kalbeder. Mesela şu kariyede yani Barla'da iki adam bulunur. Birisinin yüzde doksan dokuz ahbabı İstanbul'a gitmişler, güzelce yaşıyorlar. Yalnız bir tek burada kalmış. O dahi oraya gidecek. Bunun için şu adam İstanbul'a müştaktır, orayı düşünür. Ahbaba kavuşmak ister. Ne vakit ona denilse oraya git, sevinip gülerek gider. İkinci adam ise yüzde doksan dokuz dostları buradan gitmişler. Bir kısmı mahvolmuşlar. Bir kısmı ne görür ne de görünür yerlere sokulmuşlar. Perişan olup gitmişler zanneder. Şu biçare adam ise bütün onlara bedel yalnız bir misafire ünsiyet edip teselli bulmak ister. Onunla o elim alamı firakı kapamak ister. Ey nefis! Başta Habibullah, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle ne talep eder. Erkekçesine ölümün yüzüne gül, bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Ey nefsim deme, zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış. Hayatı perestiş eder, derdi maişetle sarhoştur. Çünkü ölüm değişmiyor. Firak bekaya kalbolup başkalaşmıyor. Aczi beşeri, fakr-i insani değişmiyor, ziyadeleşiyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor, sürat peyda ediyor. Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Herkesle musibetle beraber olmak demek olan teselli ise kabirin öbür tarafında pek esassızdır. Hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhane-i dünyada nazarı hikmetle baksan hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Zelzele gibi vakıalar olan şu hadisat-ı kevniye tesadüf oyuncağı değiller.
Mesela zemine nebatat ve hayvanat envaından giydirilen birbiri üstünde, birbiri içinde gayet muntazam ve gayet münakkaş gömlekler, baştan aşağıya kadar gayelerle, hikmetlerle müzeyyen, mücehhez olduklarını gördüğün ve gayet âli gayeler içinde kemali intizam ile meczup Mevlevi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde, nasıl oluyor ki küre-i arzın Beni Adem'den, bahusus ehli imandan beğenmediği bir kısım etvar-ı gafletin sıklet-i manevisinden omuz silkmeye benzeyen zelzele gibi mevt alut hadisatı hayatiyesini bir mülhidin neşrettiği gibi gayesiz tesadüfi zannederek bütün musibetzedelerin elim zayiatını bedelsiz hebaen mensur gösterip müthiş bir yese atarlar. Hem büyük bir hata hem büyük bir zulüm ederler. Haşiye, İzmir'in zelzelesi münasebetiyle yazılmıştır. Belki öyle hadiseler bir Hakim-i Rahim'in emriyle ehli imanın fani malını sadaka hükmüne çevirip ibka etmektir ve küfran-ı nimetten gelen günahlara kefarettir. Nasıl ki bir gün gelecek şu musahhar zemin yüzünün zineti olan asar-ı beşeriyeyi şirk alud, şükürsüz görüp çirkin bulur. Halik'in emriyle büyük bir zelzele ile bütün yüzünü siler, temizler. Allah'ın emriyle ehli şirki cehenneme döker, ehli şükre haydi cennete buyurun der.